Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi Cumhuriyeti mütalaa etmeye devam ediyoruz. Dördüncü sayfanın küçük fakat manalı haberlerini yorumlayacağız. Şimdi Efes diyemedi. Türk Hava Yolları Genel Müdürü tepki çekti. Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi'nin sponsoru oldukları Anadolu Efes'in şampiyonluğu için sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım tepkilere sebep oldu. Takımı kutlamak için mesaj paylaşan Ekşi, Efes sözcüğünü kullanmaktan imtina etti ve tırnak içinde ve Anadolu kazandığı ifadelerini kullandı. Şimdi e, Efes kelimesini zikretmemesinden ötürü C H P'nin Mersin Milletvekili Alpay Antmen Ekşi'yi şöyle eleştirmiş. Orta Çağ anlayışını ortaya koyuyor. Efes antik kentine gittiğinde ne diyor? Akılları fikirleri milletin özgürlüğünde sözleriyle eleştirdi. Şimdi bu bir şifredir. Bu şifre akılları fikirleri abdest bozan şeylerde e, şiir cümlesi geçen Ömer Hayyam'a bir atıftır. Ömer Hayyam'ın rubailerinden birine atıfta bulunuyor. Şimdi oradan onu bulup okuyalım. Ne demek istemiş? Aklınız fikriniz milletin özgürlüğünde derken tabii o özgürlüğü evvela alkol tüketme özgürlüğü olarak tarif ediyor ve aslında Ömer Hayyam'ın üç yüz dört numaralı bu tasnife göre rubaisine atıfta bulunuyor. Ey kara cübbeli, senin gündüzün gece, taş atma dünyayı bilmek isteyenlere. Onlar Yaradan'ın sanatı peşindeler, senin aklın fikrin abdest bozan şeylerde. Şimdi e, biranın abdest bozan bir şey olup olmadığını bilemeyiz tabi. Gerçi idrara fevkalade benzediğini söyleyebiliriz. Eğer idrar abdest bozuyorsa ona benzeyen e, bira da abdest bozabilir tabi. E, bu işin şer'i yönü. <laughs> Ama şimdi e, burada Türkiye'deki siyasi mücadelelerin aslında kültürel bir boyutta, kültürel bir bağlamda tezahür ettiğinin tipik bir örneği var. Türkiye'de e, adı konulmamış bir kültür mücadelesi yaşanıyor aslında. Ve o adı konulmamış e, kültür mücadelesinin e, dolaylı atıflarından biri. Akılları fikirleri milletin özgürlüğünde derken aslında Ömer Hayyam'ın rubailerinden birine atıfta bulunuyor. Dolaylı olarak Ey Kara Cübbeli, senin gündüzün gece, taş atma dünyayı bilmek isteyenlere. Onlar Yaradan'ın sanatı peşindeler. Senin aklın fikrin abdest bozan şeylerle diyor. Şimdi böylece e, çağdaşlığın müdafasını e, İranlı ve Orta Çağ'da yaşamış bir matematikçi ve şair, e, astronom olan Ömer Hayyam'dan e, türetiyor. Peki acaba Ömer Hayyam şöyle bir mantık silsilesini görmüş olsa buna heder miydi Ömer Hayyam? P ise Q. Şimdi Ömer Hayyam olsa bunu yutar mıydı? Şimdi Cumhuriyet ama bunu yutturmaya çalışıyor millete.